Ne kaydettiğini merak ediyorum.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle gördüğünüz gibi yine Valorant videosundayız Barkın'la beraber.
Merhabalar. Alperen.
Efendim.
Gel, neredesin lan? Ha, tamam hadi buradan gidelim, herkesin gittiği yer.
Arkadaşlar artık sınavlarımız bitti. Bol bol videolar gelecek Barkın'da.
İyiymiş.
Zula olsun, Valorant olsun. Birçok videolar gelecek.
Şerif alayım mı sence, devam mı edeyim bununla?
Ha?
Sence Şerif alayım mı, bununla mı devam edeyim?
Bilmem. Ben Ghost aldım bu arada. İstiyorsan sen...
Tamam, ben bununla devam edeyim. Ghost al, ben Şerif al.
Tamam.
Şerif. Dur dur abi.
Ghost güzel ya. Dur bekle. Geliyorlar. Biri ok attı.
Dolduruyorum.
Umurumda değil o kadar.
Lan Reyna var orada.
Şerifi ver
A'da düşman
Dur
bari.
görüldü.
çıkma. Dur geçme oraya.
Dikkat.
Duvar mı lan o?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ha şurada. Gel gülüm.
Lan
Gel buraya gülüm.
Dolduruyorum.
anan anan anan.
Biri düştü.
Gidin alın oğlum.
Yoru burada.
Dolduruyorum.
Öldü o da.
Bir düşman kaldı.
Oha ya, öldüm.
A'da düşman görüldü.
Ne ara öldün lan?
Alırsınız ya Sova'yı, hadi.
Sova nerede iş? Sova nerede?
Dikkat et oralarda.
Hadi be, canım da azdı zaten.
Dedim sana.
Hadi. Lan!
Nasıl? Lan gerizekalı.
<laughs>
Nasıl vuramıyorsun? Yuhana ya.
Ava gitti, avlandı.
Harbi. Of. Çok güzel vurdu yalnız bizim adam da.
Alın. Bu adı deli oyuncu var ya, şu Reyna bizimki.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Ha.
Onun silahı çok güzelmiş lan.
Aynen. Ben bulldog alacağım.
Ben ne alacağım bilmiyorum.
Bulldog. Oğlum bir silah al da. Adamları kolayca vuralım.
Spectre.
Spectre mi aldın? Gel.
Gel senle beraber gidelim.
Aynen.
Ben kendime can basabiliyorum zaten istediğim zaman. Gel, sıkma boşuna, gel.
Tamam dur.
Ya shift bas.
Tamam dur. Bekle şuraya bir taret atayım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bekle görsün. Görmedi ki.
Kimse yok, gel.
Lan biri var orada.
Aha şurada birisi var.
Dur. Lan ölüyorum.
Dikkat Alperen, yanıyorsun orada.
Ya ne saçma bir şey.
Evet sen orada yanıyorsun.
Orada biri var bu arada.
Biliyorum var orada biri.
Öldü mü lan yoksa?
Hepsi bitti Alperen, gel. Gel gel bizimkilerin yanına gidelim, gel.
Dur bekle bakayım. Heh, gelmiyor birisi.
Gel gel bizimkilerin yanına.
Spike sende mi?
Bir düşman kaldı.
Spike'ı biz kurmuyoruz ki.
<clears throat> Aa. Bir dakika. Cidden biz kurmuyormuşuz.
Biz kuruyor musunuz lan? Bende değil ama.
Bot dönüyor.
Ne oluyor lan? Ne yaptım ben?
Yük yok.
Alperen orada adam.
Ne görecekler?
Alperen geçtin, önünden geçtin adamın.
Nerede nerede? Lan körüm ben. Aha gördüm.
Bak bak. Ben ona vurdum.
Gel buraya gel.
Ay, CTRL'e bas, CTRL'e. Ya
Ya yok artık ya. Yok artık ya.
88 vurdum ben ona. Adam sniper alıyorsa alıyordum adamı zaten.
Ya 52 vurmuşum ya. 52 vurmuşum.
Güneş ışıldıyor.
36 vurmuşsun sanırım. Öyle gözüküyor yani.
Merak etme.
52 vurdum oğlum, 52 vurdum.
Hı. Neyse alıyoruz bakalım.
Aynen, Spectre'ı alacağım ben ya bu sefer.
Adamlar çevirmezse.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
Ben full Spectre'a devam edeceğim.
Ben de. Bakayım nasıl bir şeymiş. Bir ara çok iyi oynuyordum bu Spectre'yi.
Hadi gel.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Oğlum senin 0 kill'in varmış lan, daha yeni fark ettim.
Ben tam alıyordum Phoenix'i mi ne?
Bunu alacak var mı?
Artık gelmiyor işte.
Taret gitti.
Taret atayım şuraya. Bakalım.
A'da düşman görüldü.
Aha birileri var yine. Şurayı bir atalım.
Sarmal bomba yolda.
Diyorum ben.
Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
Şöyle patlatalım.
Sarmal bomba yolda.
Şunu da atalım.
Sarmal bomba çıktı.
Aha biri var B'de sanırım.
Aynen.
Ah! Gitti taret.
Aa Sova'yı vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan arkadan gitti adam.
Spike A'da düştü.
Bu Spectre çok iyiymiş lan.
Bir düşman kaldı.
Lan Spike bizdeymiş Barkın.
Spike bende.
Evet dedim ya sana bizdeymiş sonradan falan. Kur şuraya, kur şuraya.
Lan ha.
Kur kur kur. Alperen kurarsın alamazsın.
Tek tabanca.
Oh!
Aldın lan. Kur kur para geldi.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Kur kur kur. Kuraydın da para gelirdi ya.
Para mı geliyor lan kurunca?
Evet ekstradan para veriyor.
Aa hiç bilmiyordum lan. Senden öğrendim.
Gel biz onların gittiği yerden gitmeyelim. Gel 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 gel.
Oğlum benim ultim ne çabuk doldu ya.
Gel. Alperen gel. Senin ultin al hemen doluyor çünkü.
Tamam geliyorum. Aynen. Bir de çok kill aldığım için onun sayesinde de doluyor.
Aynen şu an takımda birinci sensin.
Aynen. Bekle Barkın. Şöyle bir adamlara bir bakalım. Bekle gitme.
Adam buradan geliyor bu sefer.
O taret bakacak şimdi, bekle. Şuraya bir tuzak kuralım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Aha birileri çıktı sanırım. Birileri girdi bak oraya.
Gel biz gidelim, gel gel. Gelmeyecek gel.
Orada birileri olabilir ha, ben bakayım. Tamam gelmiyor kimse. Spike sende mi?
Hayır keşke.
Niye Spike böyle? Niye buraya geldik o zaman? Aha AFK'ymış lan.
Bir düşman kaldı.
AFK'ları bırak ben. Dur zaten ben alayım. Ben alayım ya.
Ha pardon. Ya sonradan söyledin ya.
Ben alayım da bari kill gelseydi bana.
Oğlum sonradan söyledin, duymadım pardon.
Biz gene aynı yoldan gidelim gel.
Aynen çok güzel oynuyoruz.
O yoldan gidince alıyoruz bayağı bir şeyler. Ben ne alayım bu sefer? Odin alacağım. Delirdim.
Odin almaya. Gel gene taret at bana.
Delirirsem Odin alırım, anladın mı?
Gel gene ileri taret at ama bu sefer de birazcık ileriye taret at. O konteyner var ya.
Tamam, ben zaten az önce oraya atmıştım. Köşeye mi atayım?
Konteynerin oraya at. Konteynerin köşesine değil. Tam ortaya at. Şimdi at gel.
Şuraya.
At geri aynen at.
Gözcü yerleştiriliyor.
Geri git.
Dur şurada. Aha geldiler.
At at.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Lan.
Bir dakika lan.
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 Oha.
Oh, ben canımı yeniliyorum.
Lan nasıl vurdu beni?
Ne bileyim ben nasıl vurdu seni. Ben can yeniliyordum.
Kaçtı büyük ihtimalle adam.
Ne kaçtı da nerede?
Bilmiyorum işte ben de.
Ha. Nasıl? Adam vandal alıp yargı dağıttı ya.
Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok alamayacağız böyle.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Adam operatör çekmiş. Alır mıyız sence bu eli?
Son 30 saniye.
Alamayız ki.
Aynen. Alamayabiliriz.
Karşıdaki adam salaksa alırız. Yok lan 10 saniye var. Ne ara spike alacak ne ara kuracak.
Harbi. Aynen, alamayacağı belliydi zaten.
Ben bu hali vandal çekeceğim.
Ben ne alayım?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Ben Spectre aldım.
Bilmiyorum vallahi. <coughs> Eyvallah.
Hadi ya. Barkın neredesin?
Alperen baksana çıkartmama.
Nerede? Dur, neredesin? Geliyorum, bekle.
Gel buraya gel.
Bakayım.
Bak.
Siz fazla düşünmeyin.
Vay. Bak şimdi.
O benim işim.
Gel.
Dolduruyorum.
İkimizin çıkartması da güzel. Taret atayım mı?
At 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 şuraya at. At şuraya git at.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yok sanırım kimse. Aha. Birileri giriyor bir yere.
Buradalar.
Oha. Kim attı la onu?
Kurun lan buraya biz de.
Dur, burada adamlar olabilir Barkın. Aa, taret geliyor lan. Burada adam. Lan! Oh.
Nasıl lan?
Lan adam orada pusmuş.
Adam pusuya yatmış.
Pusmuş orada.
Pusmuş değil pusmuş.
Kusmuş mu?
Heh.
Giden ölüyor lan.
Av başladı.
Adam onu VS'de alamaz. Ulti aldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Hadi. Aga be.
Alamaz zaten.
Biz kaybedeceğiz yalnız böyle giderse.
Botlarıma güvenebilirsiniz.
Adamlar taktiği çözdü.
Kerecik arıza yaptılar.
Nerede lan Spike'ı bana salın.
O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani.
Böyle gidersek kaybetme ihtimalimiz var.
Odin aldım.
Odin mi aldın? Yuh.
Alperen Spike sendeyse bana versene. Bana ver bana. Bana.
Dur bekle. Dur lan dur, vereceğim.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
At. Ben B'ye gidip kuracağım.
Gel bekle. Taret atayım ilk önce, bekle. Şuraya şöyle bir taretimizi atalım.
At at.
Bekle, çıkma. Arkadan gelenler olabilir bu arada.
Lan öndeyim. Dikkat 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 dikkat.
Spike B'de düştü.
Lan.
Sarmal bomba yolda.
Orada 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 orada.
Spike bende.
Lan kim bomba atıyor?
Ay doldurma doldur bitiyor.
Arkamdaymış. Dur. Gelemez.
Sarmal bomba çıktı.
Ha. Kendi bombamdan bak. Aha.
Bak orada.
Affedersin.
Alperen sürekli doldurma, bu o değil.
Lan. Buraya kurayım. Ha.
Spike kuruldu.
Nerede?
Sıradaki gelsin.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yok
Anam ne oluyor?
Lan bak adam böyle geldi geldi geldi.
Lan orada gördüm. Yoru'yu gördüm.
Alperen boşuna mermi doldurma ya.
Adamı gördüm, dur. Gitti, nereye gitti lan?
Dur dur. Arkada arkada.
Yoru az önce ışınlanıyordu bir yere.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak geliyor oradan geliyor Alperen. Dikkat et sağdan sağdan.
Burada mı? Yoru mu?
Bir düşman kaldı.
Ha, vurdum Yoru'yu.
Sağdan da geliyor. Bak bak. Hadi Spike patla.
Çözemez herhalde.
Spike patla. Spike patla.
Patla.
Patlıyor. Patlıyor tamam kazan. Helal.
Eyvallah.
Tek tabanca.
Ha, patladı. Oh be. Ah.
Senin Spike'ı kurman iyi oldu.
<coughs> Para da geliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Bana verin. Aldım Spike'ı.
Tamam. Ne alayım?
Evet.
Vandal alayım.
Adamlar alıştı A gidiyorum ben.
Tamam. Gel.
Adamlar artık biliyorlar bizim oradan gideceğimizi.
Aa, Vandal'ımda Uğur varmış.
Bizde herkes vandal seçmiş lan.
Aynen. Bir tek sen Spectre almışsın.
Saha deneyine başlayalım.
Dur.
Hadi biraz hareket.
Yakar döner bari ben.
Taret gitti.
Dur bekle. Adam çıkarsa karşına dur bakayım. Lan nereye gittin?
Ben yakar ulti aldım ben.
Lan!
Biri gitti.
Barkın! Sova'ya baya bir vurdum ha.
Güldük eğlendik. Hop ölme vakti.
Bak Sova orada. Vurdum baya. 59 vurdum.
Ölmüş.
Ölmüş lan. Ha ölmemiş. Sage o Sage.
Spike A'da düştü.
Ölen Sage'miş.
Al işte.
Hadi lan. Ha.
Dolduruyorum.
Oha iki canı kaldı adamın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben Reyna'yı izliyordum da öldü hepsi.
Aynen.
Hadi ya, çeviriyor adamlar oğlum.
Silahlar sadece bir araç.
Sakin ol.
Boş boş ateş etmek olmaz.
Halledeceğiz.
Nasıl sakin olayım? Ares çektim ben, delirttiniz ya.
Düşünmeniz lazım.
Dur lan ben de Ares alayım. Neredesin? Ha tamam. Gel aynı yerden gidelim.
Ben şunun flash'ını atamıyorum ya.
Dolduruyorum.
Şöyle spreyimizi de basalım şuraya. Şu spreyimizi de basalım.
Gözlerini A'da düşman görüldü.
Vay. Heh. Oh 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 oh. Dur sakin.
Spike A'da düştü.
Heh, sık taretin oraya.
Hop yukarı.
Taret sıksın oraya lan.
Sarmal bomba yolda.
Kör oldum. Şu.
Sarmal bomba çıktı. Orada.
Patlasın o tamam.
Taretimiz gitti.
Ben bir bizi kör ettim.
Taret de öldü. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. Vay pusmuş oraya.
Gitti. Bitti.
Hadi bakayım.
Haydi bakalım. Hadi Barkın. Sen bu el gaza mı geldin? Ne oldu sana?
Kaptım Spike.
Öleceğim bak.
Canını doldursana. Can basma.
Nasıl doldurayım?
Bir düşman kaldı.
Can bassana kendine.
Yok, kullandım hepsini.
Can basamıyor musun? E ultisiyle bu arada canını doldurabiliyorsun.
Spike'ı kurayım.
Spike yerinde.
Aa, dur.
Dikkat.
Lan adam geldi.
Gir oraya ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak ya. Neyse.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi al al al.
Hadi lan.
Alırsın alırsın.
Hadi reis.
Oh.
Oh be.
Oh.
Adam bayağı bir direndi ama ölmemek için.
Neyse. Spike'ı da kurdum, para da gelecek.
Barkın.
Birlikte onları kendi
Hı.
Adam ölmemek için bayağı bir direndi ama.
günahlarında boğacağız.
Hı. Ares'i gene çektim ben. Gelin gel beni takip et gel.
Ben Spectre aldım bu sefer. Neredesin?
Aynı yer.
Tamam geleyim hemen.
Oğlum az önceki yerden gidelim ya bu sefer. Hep aynı yer.
Aynı yer zaten.
Hep şuradan gidelim bari bak.
Dur dur. Diğer ev git önden. Taret at, taret at, taret at.
Taret.
At. Tamam attım.
Dolduruyorum.
Şöyle sarmal bombalarımızı da atalım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Patlatalım.
Sarmal bomba çıktı.
Patlatayım şunu. Şunu da patlatayım.
Sarmal bomba.
Yanında adam var.
Sıradaki gelsin.
Lan!
Ay yok koşuyor.
Lan yoru koşuyor.
Dolduruyorum.
Bas bas bas. Nereye gitti lan? Gördüm gördüm. Nereye gitti? Lan arkamdaymış.
Bomba dostum yolda.
Düştü. Spike A'da düştü.
Ya bu Reyna niye AFK?
Ya of ya.
Bu arada ah tamam.
Hadi lan bu adam belki tek başına alır. Al Spike'ı git.
Aynen. Lan Reyna silah almamış ha, yerden aldı.
Spike bende.
O vandala bak.
Oha Vandal'a bak.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Çıkan sesi duydun mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Spike A'da düştü.
Hadi. O da çıkar. Ana. O.
Oh be.
Aldık lan.
Aldık.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Vandal aldım.
Spectre alacağım lan yine.
Vandal aldım.
Oğlum ben Spectre.
Ya bu diğer taraftan gidelim. Gel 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 gel.
Aynen. O tarafa hiç gelmiyorlar artık. Yine de tareti atayım mı ben önden?
Sen şuradan git, ben buradan gidiyorum.
Buradan mı?
Aynen sen oradan ben buradan.
Tamam. Taret atayım mı giderken?
Git git at at at.
Taret gitti.
Tareti şuraya koyayım bir. Heh, Barkın buluştuk gel. Taret oraya bir baksın.
Spike A'da düştü.
Gel. Heh.
Gel gel bizim adamlar full orada gel ya.
Sessizce git. Sessiz sessiz. Lan shift bas shift.
Oğlum burada adam yok gel, her şey hepsi diğer tarafta gel.
Oğlum at gibi koşuyorsun lan.
Shift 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 shift.
At gibi koşuyorsun Barkın.
Shift shift.
Tamam.
Kaçış yok.
Orada sniper yok tamam.
Ne oluyor lan?
Güldük eğlendik.
Burada
Sova yine
Ölme vakti.
adam var dikkat et.
ultisini atıyor sanırım. Tamam. Onların en çok olduğu yere geldik şimdi.
Adam geldi.
Taretimiz gitti.
Lan! Şu Sova portala girdi, dur. Girme oraya. Lan! Lan pusmuş.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Şifacıları gitti.
Barkın girme oraya, dikkat et, bir anda çıkar.
Aha gördüm.
Sova şu portala girdi.
Gördüm gördüm. Lan.
Nereye sıkıyorsun?
Ananı.
Dikkat.
Dur.
Son 30 saniye.
Orada.
Ha, gördüm. Ya yürü git ya.
Kör oldum lan.
Ya hadi ananı ya.
Yakar döner bassaydın belki alabilirdin.
Unuttum ben ultiyi var ya.
Bu yarının son turu.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Param yok lan.
Harbi oğlum. Yenildik ya. Round'u alamadık ya, para yok çünkü.
Oğlum ben bir şey alamıyorum bu arada. Param yok. Biri
Tabi para
Teçhizat lazım.
Spectre'ı alabilir mi?
olmaz. Gel. Gel buraya.
Oğlum para yok. Biri Spectre'ı alsın.
Oğlum ben de harcadım lan parayı.
Dolduruyorum. Savaş!
Teçhizat lazım.
Bari şerif çek.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum kaç kredim vardı da şerif çek.
Oha. Ne oluyor lan?
Geri sayım başladı.
Dur dur dur.
Hadi biraz hareket.
Oha bir dakika bir dakika. Yakar döner bastım ben.
Ne oluyor lan? Hayır ya.
Hadi.
Oğlum yakar döner bastım. O yakar dönerde döndüğümüzde canımız da fulleniyor.
Vay be, çok acayip.
Aha. Lan diriltti beni Sage. Sage beni diriltti.
Bir düşman kaldı.
İyi. O aldık lan. Kur kur ara gel.
Lan duvar atma Sage.
Oh tamam ara gel.
Taraf değiştiriliyor.
Onlar
Ha.
Ne anlamsız.
sıfırlandı.
Bari bana versinler.
Barkın base'ler değişti. Nereden gidiyoruz bu sefer?
Bilmiyorum. Deneyerek göreceğiz. Gel buradan gel.
Tamam dur geleyim.
A'yı koruyalım gel.
<laughs> Aynen. Gel.
Bunların pustuğu yer. Şurada pusacağım. Sen de başka bir yer bul. Ben burada pusuyorum.
Ben şuraya gireceğim. Burada pusacağım ben. Açılırsa tabii, daha açılmıyor çünkü.
Tamam. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Hadi kardeşim açıl açıl hadi.
Açıl susam açıl. Biz A'yı koruyoruz. Adamlar B'ye giderse ben direkt portala girer derim bu arada.
Ben şu portalda pusacağım bu arada.
Dikkat et bu arada adamların base'inin oraya atıyor portal.
Heh buradayım. Tamam burada pusayım ben.
Buradan Reyna geldi.
Buradan tekrar çıkılmıyor lan.
Ben kendime can basıyorum burada.
Lan portaldan çıkamıyorum. Geri girdiğim yerden nasıl çıkacağım? Biri Spike'ı kuruyor. Çıktım ben.
Spike yerleştirildi.
B'de mi A'da mı?
B'de. Lan nereye pustum be?
Adam vallahi nereye pustu görmedim.
Nereye pustu abi?
Nereye? Aa, vay vay vay.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Vay uyanık vay, nereye pusmuş?
Ultim hazır değil.
Oğlum orada dikkat edin. Lan gönder gönder bombayı. Oğlum bitecek süre hadi.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
İmha et lan.
Etkisiz.
Çöz çöz. Çöz lan. Hadi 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 hadi. Hadi işte bu.
Oh.
Oğlum adam hiç Spike'a bakmıyor lan.
Adam spike patlayacak sandı kaçtı.
<laughs>
Rakip kendinde görüyor. Ama kalpleri başka şey.
Hadi bakalım.
Vallahi bize verdiler lan maçı resmen.
Gel gel B B B gel.
Aynen de ben birazcık kill almamaya başlamışım.
Ben burada pusacağım bu sefer.
Azıcık kill almam lazım benim.
Sen orada pus, sen o konteynerin içine gir.
Oğlum nasıl çıkacağım buraya?
Hayır içine gir oranın, içine.
İçi var mı lan?
Adamlar full A gitmiş herhalde, evet.
Ha tamam. Ha tamam burası.
Full A gitmemişler, yoru geliyor dikkat et.
B'de var. Yukarıda. Dur. Orada bir yerde. Aha yoru geldi, yoru geldi. Ya tamam vurdum.
Tamam.
Vurdun mu?
Evet. Gel.
İyi.
Haydi bakalım.
Adamlar, bekle arkalayacağım onları.
Dur bekle, at gibi koşuyoruz. At gibi koşmayalım Barkın.
Dur dur, shift shift shift.
Aynen dur. Ha. Yavaş. Sesleri geliyor bak. Duyuyorum. Aha.
Kusursuz.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Lan kilini çalmışım.
Dur dur dur, bana sal. Adam görürsen bana sal.
Dolduruyorum.
Tamam burada. Saldım hadi vur.
Lan.
Barkın vursana hadi. Bekliyorum.
Yukarı.
Tamam. Bekle. Kaçmış.
Lan nereye gitti adam?
Ha gördüm gördüm gördüm.
Son 30 saniye.
A'da biri var.
Kovalıyorum.
Hadi. Nerede lan? Portala girdi. Spike kuruyor Spike.
Spike yerleştirildi.
B'de gördüm gördüm.
Heh tamam.
Ben bekle, ben imha edeyim, sal bana.
Tamam gel. Ne oluyor lan? Kim attı onu?
Ya bizim takımdaki attı.
Reis atıyor. Reis durmadan bir şeyler atıp duruyor zaten.
Sıkıntı yok.
Hadi bakayım, alıyoruz.
Aynen.
Çeviremezler bence.
Evet ya.
Boya? Tamam.
İki el.
İpler? Tamam.
İki el daha alırsak alacağız zaten maçı.
Fren? Olmaz, yerinde duramam.
3.
Bunu saymazsan 2.
Aa 3 el daha alırsak.
13'te bitiyor.
Oğlum ben bu Spectre'yle çok iyi oynuyorum ya.
Ben de. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Sen hayırdır lan, bana ne sıkıyorsun lan?
Oğlum bu Killjoy erkek mi lan?
Acımıyorum.
Ne?
Bakayım Killjoy kadınmış. Tamam. Hadi gitsene.
Tamam gel. Ben seni bekliyorum oğlum.
Yakar döner bastım ben.
Biraz hareket. A'da biri var.
Orada mı?
Spike B'de düştü.
Hı hı.
Dur. Bekle o zaman. Taret atayım mı bu arada oraya?
Hı hı.
Tamam attım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben geliyorum.
Ölme vakti. Hadi eyvallah.
Lan taretimi vurdular.
Hayır ya.
Lan!
Orada dikkat et. Phoenix orada. Bir daha bir şey at oraya.
Bir düşman kaldı.
Yakar döner basmış.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Heh. Gelemez şimdi oraya bak.
Al. Bir tek sen alırsın oradan.
Sarmal bomba yolda.
Hadi adam o kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Heh.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Arkadan. Kendine bakalım.
Bu işler bizden sorulur.
Hadi bakalım.
Herkes akıllı olsun.
Odin çektim.
Ben de. Gel. Nereden gidiyoruz bu sefer?
Dolduruyorum.
Gel B'den.
Gel o zaman hadi gidelim be.
Direkt çıkayım bir.
Oradan adam gelebilir bu arada.
Ananı.
Pusalım bir yere.
Ama zaten adam gelsin diye buraya çıkıyor. Çıkamadım lan bir türlü. Buraya taretini at.
Tamam. Şuraya atayım hatta.
Bekle.
Şu çıkışa atayım.
Dur dur.
Dur. Şuraya atıp
Gözcü
At oraya.
kaçıyorum.
yerleştiriliyor.
Burada pusacağız şimdi.
Evet. Bakalım. Taret hiç kimseyi görmedi.
Yanlara bak. Yanlara abi.
Dur tamam. Aha biri portala girdi. Bizim adammış o da. Adam hiç gelmiyor ya, gel.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aha.
Orada adam var, dikkat.
Tamam. Taretim gidiyor.
Canlı bomba o. Taret değil abi. Dur dur dur. Onu ben
Bir düşman kaldı.
Ha, pardon.
Alperen ya.
Sonradan söylüyorsun oğlum sen de ama.
Hayır sonradan söylemiyorum. Sana geç geliyor. Görürsen bana sal.
O Barkı yine 5 asistim var. Asist kralı oldum.
Spike yerleştirildi.
Onlar asist mi lan?
Evet. O en sağdakiler asist.
Aa. Bilmiyordum ben.
Lan taret bilmem ne diyor. Ha taretim gidiyor sanırım.
Kestim.
Tamam. Hemen çözelim Spike'ı.
İmha. Bir kalan bana sal.
Dur. Ha.
Eyvallah.
Tamam. Sıkı.
Haydi bakalım. Ne oldu Barkın, adamlar çevirir diyordun lan.
He?
Son sayı.
Adamlar çevirir diyordun.
Zaferi bizden ayıran bu son.
Hayır, çeviremez umarım diyordum.
Ne?
Çevirmezlerse iyi dedim. Dedim çevirmezlerse iyi.
Bir ara çevirirler belki diyordun ama.
Belki dedim bak. Sen portalı tut, sen portalı tut, ben burayı tutuyorum.
Portala mı gireyim ben? Ben portala giriyorum.
Tamam.
Oğlum ben portala mı gireceğim? Portal mı bana girecek belli değil.
Harbi. At oraya Reyna.
Heh tamam, dur bekle. Ben girdim portala. Çıkayım mı?
Lan.
Dur bekle, pusuyorum burada.
Alperen, yardıma ihtiyacım var.
Ne?
Yardım.
Dur bekle. Çıkayım şuradan. Aa, Sova ultisini kullanıyor, dikkat et. Ben ona ultiyi sok. Al sana ulti.
Çekildi.
Beş.
Bir kişi daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu da öldü.
Spike A'da düştü.
Hadi be.
Tamam. Onu ben alacağım. Bizim Sage ölsün orada iyice.
Öldüm zaten.
Görevin daha bitmedi.
Yine ay.
Lan ben dirilmemişim.
Boşuna yorulmasaydık keşke.
Doldur.
Yakın da ben aldım.
İşte bu be.
Savunucular kazandı.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuza bu kadardı. Bu böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Dolduruyorum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.